Aslan. Bu hafta cesur ve özgüvenlisin. Özgüvenin zirveye çıkacak. İletişimde cesur olmayı tercih ediyorsun. Yeni projelere ve fırsatlara adım atma konusunda istekli ve enerjiksin. Kariyerinde önemli fırsatlar ve gelişmeler yaşanabilir. Yeni projelere adım atman ve yaratıcılığını kullanman olası. Bu dönemde dikkatli kararlar alman, iş hayatında seni bir adım öne taşıyacak. Enerjin çok yüksek fakat dinlenmeyi unutmamalısın. Düzenli egzersiz ve sağlıklı bir yaşam tarzı sana iyi gelecek. Fazla stresten kaçınarak bedenine zaman ayırmalısın. Finansal olarak rahatlaman mümkün. Birikim yapabilir veya küçük yatırımlar yapma şansın olabilir. Parasal açıdan istikrarlı bir döneme giriyorsun. Kişisel gelişim için harika bir dönemdesin. Yeni beceriler öğrenmek, eski alışkanlıkları değiştirmek için çok uygun bir zaman. Kendine yatırım yaparak büyük adımlar atabilirsin. Beğendiysen beğenebilir ve yorum yapabilirsin. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma.